अगर बंधन बांधे जाते हैं ना तो बंधन तोड़े भी जाते हैं।
ये ये हंसिनी जैसी Kuhu की कल्पना की थी।
अब बंधन टूटता है, शादी बिगड़ती है।
हंसिनी।
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde Rajeev hayali de olsa neden Hansini gibi güzel bir kızla beni evlendirmediniz de Kuhu gibi çirkin biriyle beni evlendirdiniz diye isyan etmeye başlayacak. Bu arada Sanjeev Hansini ile tartışmaya başlayacak. Tam tokat atmak üzereyken buna Rajeev engel olacak. Ama ne kadar engel olmaya çalışsa da Hansini Sanjeev'i polise şikayet edip onu bir süre aradan çıkartmak isteyecek. Çünkü Rajeev'i etkileyip kendine aşık etmeye çalışacak. Videoma burada son verirken bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yeni bir video ile görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.